Bir siyasetçi nasıl birleştirici bir tutuma sahip olabilir? Bu imla kurallarına danışmanınız hakim değilse de yardımcı olmak isterim.
Selam dostlar, Mevzular Açık Mikrofon 1. bölüm konuğu Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ oldu. Baştan sona izledim ve bu podcast'te sizlerle bunu konuşacağız. Ümit Hoca'nın haklı olduğu yerler var fakat bazı yerlerde çok fazla tansiyon yükselmiş. Bence buna hiç gerek yoktu. Fakat Ümit Özdağ'ın üslubu bu yönde. Şimdi ilk olarak bu soruyu soran arkadaş birleştirici olmaktan bahsediyor. Ümit Özdağ hangi açıklamasında Türk-Kürt ayrımı yaptı? Artık şu soruları sormayın. Yeter artık. Ümit Hoca her zaman demedi mi? Daha önceki yayınlarda da, röportajlarda da Kürtler de Türkler gibi aynı şekilde bu ülkenin en önemli insanlarıdır. Mihenk taşıdır diye kaç defa söyledi adam bunu. Yani Türk-Kürt bu adam eşit görüyor zaten. Kalkıp da nasıl birleştirici olabilirsiniz diye bir soru bunun üzerine sormak cidden mantıksız. Ya da en kibar tabirle Ümit Hoca'yı tanımamaktır. Bir de imla kurallarından bahsetmiş. Ben size yardımcı olabilirim, yani imla konusunda danışmanınız olabilirim falan diyor. Dalga geçer gibi. Tüm Türkiye olarak alıştık bu mıymıntı siyasete. Bir tane adam net olduğu için, çatır çatır konuştuğu için ve sert mizaçlı olunca tahammül edilemiyor. Ne istiyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Herkes mıymıntı siyaset mi yapsın? Ümit Hoca'nın çatır çatır net olduğu, kendini çok net bir şekilde net ifade edebilmesi şahsım adına beni çok mutlu ediyor. Çünkü bu tarz siyasetçileri uzun yıllardır pek göremiyorduk. Bakıyorsun diğerlerine mıy mıy, bir böyleler bir öyleler. Fakat Özdağ öyle değil. Yani köşeli bir insan. Ümit Hoca gerçekten farklı. Adamın mizacını mı değiştireceksin ya da ılımlı ol, köşesiz ol mu demek istiyorsun? Eğer bunları Ümit Özdağ'da arıyorsan hiç boşuna arama dostum. Çünkü böyle bir siyasetçi değil ve olmayacaktır da. Gelelim bir diğer soruya. Bu Gergerlioğlu'nun oğlunun mevzusuna. Ümit Özdağ burada aşırı önyargılı davranmış. Bu tutum da aslında Gergerlioğlu'nun oğluyla ilgili değil. Tamamen babasıyla alakalı. Yani Ömer Faruk Gergerlioğlu yüzünden. Bunun sebebi hem HDP'li olması hem de Gergerlioğlu'nun Ümit Özdağ faşist demesi, daha önce söylemlerinden bahsediyorum. Sürekli uğraşması, sürekli Özdağ ile bir polemiğe girmesi sadece bugün değil, aralarındaki tartışma ve polemik eskiye de dayanmaktadır. Türkiye'de Kürt sorunu yok dostlarım. Cidden yok. Bakın bu tamamen siyasi olarak kullanılıyor günümüzde. Tıpkı geçmişte olduğu gibi şu an bu ülkenin iki büyük sorunu var. Bir, ekonomik kriz, ekonomik buhran. İki, mülteci, kaçak sığınmacı, göçmen sorunu. Benim Kürt arkadaşlarım da var mesela. Bana söyledikleri tek şey, biz bu zamana kadar boşuna birbirimize didişmişiz, yemişiz birbirimizi tartışma olarak veyahut da farklı şeylerde. Kürtler, Türkler birbiriyle iyi anlaşıyormuş aslında. Araplar dolup taşınca birbirimizin değerini daha iyi anladık diyorlar birçoğu ve ben buna imzamı atarım. Cidden durum böyle. Eskiden herkes memleketçilik taslardı birbirlerine ya da işte sağcısın, solcusun muhabbetleri dönerdi. Fakat biz birbirimizin değerini gerçekten ülkemizde bu kadar çok yoğun kaçak sığınmacılarla dolup taşınca çok daha iyi anladık. Ama Gergerlioğlu'na veya HDP'lilere sorarsanız, halka değil siyasilere bunu sorarsanız, Kürt halkını temsil ettiğini iddia edenlere sorarsanız herkes benim gibi konuşanlara ya da Ümit Hoca gibi konuşanlara muhtemelen faşist ya da yalancıdır diyecektir. Çünkü siyasi malzeme olarak kullanılması lazım Kürt sorununun. Gerçekte, realitede var mı şu anda? Halka bir sorun bakalım. Kaç tane Kürt kardeşimiz evet Kürt sorunu büyük problem gerçekten var diyecek. Kaç tane iş insanı var Kürt? Bakanların arasında kaç tane Kürt kökenli var? Olsun da normali de budur zaten. Onlardan da olmalı, bizden de olmalı. Laz da olmalı, Çerkez de olmalı. Kaç tane önemli mevkilere gelmiş Kürt insan var? Lazıyla, Çerkeziyle, Çingenesiyle, Kürdü, Türk'ü hepimiz Türk vatandaşıyız. Türkiye hepimizin. İşte Sayın Ümit Hocam da bu yüzden katlanamıyor, HDP duyunca sinirleri hopluyor. Salih Gergerlioğlu ne düşünüyor? Belki babasından farklı bir fikri vardır. Bunu Elbette dinlemeden anlama şansımız yok. Ümit Hocama bir tek burada katılmıyorum. Yani direkt sen onun oğlu değil misin deyip babasının yüzünden onu yargılaması, yargısız infaz yapması belki çok daha farklı bir düşünceye sahip olabilir. Bunu anlamamız için de fırsat vermemiz lazım. Onu da dinlememiz gerekiyor. Zaten Oğuzhan abi de yine müdahale etti, araya girdi hemen. Yani baba farklı, evlat farklı düşünebilir. Fakat yine de bu Vekil Gergerlioğlu'nun geçtiğimiz dönemlerine yansıyor. Oraya gidiyor iş. Ömer Faruk Gergerlioğlu'na PKK sizce terör örgütü müdür diye soru soruluyor. Önce diyor ki PKK'ya terör örgütü desem ne değişecek? Yani bana bunları sormayın diyor. Çünkü birilerinin oynaması gerekiyor. Ne düzelecek diyor. Ve PKK terör örgütü değildir demiyor. Tek terör yapan PKK değildir diyor. Benim gözümde çok net söylüyorum. Dümdüz bir şekilde, çok net bir şekilde her kim ki PKK terör örgütüdür, teröristtir diyemiyorsa ben onunla zaten aynı havayı bile nüfuz etmem. HDP'li vekillerin çıkıp birinin bile PKK'ya teröristtir dediğini hiç hatırlamıyorum. Dolayısıyla Özdağ gibi milliyetçi ve Atatürkçü birinin elbette ki sinir katsayısının yükselmesini anlayabiliyorum. Fakat yine de baba oğul ayrı düşünebilir dediğim gibi. Yani Salih'i de dinlemek gerekiyor. Bir anlatsın. Ondan sonra yargılayacaksak ya da karşı düşüneceksek o şekilde tavır almamız gerekiyor. Sonuç olarak Sayın Özdağ genel olarak katılsam da şu konuya da katılmıyorum. Bir kere hiçbir siyasetçinin anlatmaktan bıkmaması gerekiyor. Siyasetçinin asıl işi zaten ikna edebilmektir. Yani Sayın Özdağ son olarak kadınla giriştiği tartışmada sizin gibilerin oyuna talip değilim, ihtiyacım da yok gibi bir şey söylüyor. Mesela bu da yanlış. Karşı taraf sizden farklı düşünceye de sahip olsa, örneğin sol görüşlü de olabilir. Aslında bir siyasetçinin onu kendisine çekmesi gerekiyor. Sonuçta bir oy bir oydur. Fakat Ümit Hoca'nın böyle tavır takınması bence aşırı realist oluşundan da kaynaklı. Yani diyor ki belli bir kesim var ve ben ne yaparsam yapayım o kesimden büyük destek alacağım fakat diğerleri bana oy vermeyecek. Yani ılımlı, işte eşitlikçi veyahut da liberal insanlar aşırı solcu insanlardan ne yaparsam yapayım zaten oy alamayacağım diye düşündüğünü düşünüyorum. Ve bu nedenle de Ümit Hoca alayına rest çekiyor, gider yapıyor. Son olarak Abdurrahman Uzun'un siyaset uzmanıyım demesi cidden çok ironikti ve komikti aslında bana göre. Millet epey bir tiye aldı sosyal medyada. Bu adam bir ara fıkralar anlatırdı. Ne ara siyaset uzmanı oldu? <laughs> Gerçekten de hepimizi bu söylemleriyle güldürdü açıkçası. Bir de bu cümleyi siyaset bilimi profesörüne söylemek nasıl bir saçmalık veyahut da nasıl bir cesaret gerçekten anlayamadık. Büyük cesaret. Tebrik ediyoruz kendisini. Zaten Ümit Hoca da gerekli cevabı verdi. Son olarak da Oğuzhan Uğur'a değinmek istiyorum birazcık. Oğuzhan abi neden her soruda bu soruldu? Bakın bu sorulmuştu daha önce. Bunu artık sormayın deyip araya girip daha çok zaman kaybına sebep oldu. Bunu anlamadım. Yani diyor ki çok soru sorun ve hemen geçelim diyor. Fakat şimdi bu yayını milyonlarca insan izleyecek. Daha da izlenecek bu. Zaten Trend 1'e yerleşti. Şimdi Oğuzhan Uğur neden bu konuda eleştirdim? Babala TV'yi ilk defa keşfeden yeni bir kullanıcı olabilir. Kullanıcılar olabilir. Çünkü YouTube'a her gün çok farklı yeni insanlar giriyor. Yani yeni trafikler elde ediliyor. Hadi Babala TV'nin kitlesi çok büyük bir kanal diyelim. Zaten öyle de. Yeni YouTube kullanıcıları ya da trafikten yeni gelen kullanıcıları da geçtim. Ümit Özdağ'ı belki ilk defa bu kadar uzun süre dinlemeye gelmiş insanlar da olabilir. Bu nedenle hocayı da birçok kez böldü. Hocam bak bunu anlatmıştınız zaten. Aman bunu bir daha tekrarlamayalım da biz daha önce konuşulmayanları cevaplamanızı istiyoruz falan deyip araya dalmalarını anlamadım. Gerek yoktu bence buna. Yani o kadar çok karışmamalıydı diye düşünüyorum. Neyse genel olarak İyi bir yayın oldu diye düşünüyorum. Birçok konuda Ümit Hocama katılıyorum. Oğuzhan abimi de çok severim. Bir derdim yok yani ama bazı yerlerde çok böldü. Dediğim gibi sadece bu yüzden biraz rahatsız oldum ben. Yoksa bir sorunum yok onunla. Yani pek bir şey oynamaz. Hızlı bir yayın olsa 2 saat olur. Ümit Hoca baştan aşağı her şeyi anlatsa, karşılaştırmalı bir şekilde siyaset yapsa bile en fazla 2 saat olur size, 2,5 saat, 2 saat 40 dakika. Yani 2 saat izleyen insanlar 2 saat 40 dakika da izlerler zaten. Ki Babala TV'nin view süresine baktığımız zaman watch time'a ortalama görüntülenme süresi olarak en iyi, Türkiye'deki en iyi kanal diyebiliriz. Benim yorumum bu şekildeydi dostlar. Sizler izlediniz mi programı? Sizler neler düşünüyorsunuz? Genel olarak nasıl buldunuz yayını? Eleştirilerinizi, değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki podcastlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.